Şimdi e, bin dokuz yüz on dörtte ve bin dokuz yüz otuz ikide dediklerine bakalım Atatürk'ün. bin dokuz yüz on dörtte bak ne diyor? Makam ve icraat sahibi olanların şahıslara merhamet etmek zayıf kalpliliğinde bulunarak ordunun çöküşüne yardım etmelerini zaaf olarak görüyor. Diyor ki bak diyor, konu ordunun kalitesi ise vah vah bu adamı atmayalım falan diyemezsin diyor. Kalitesizse gider diyor. Bak bin dokuz yüz otuz ikide ne diyor? Malş'ın raporunun kenarına yazdığı bu. Kıymetsiz talebenin ilk sene cesareti kırılmalıdır. Biraz önce senin dediğin, lütfen diyor kıymetsiz talebeyi taşımasın üniversite.
E Fransa eğitiminde böyle değil midir?
Aynen. Değil mi?
E, Fransa'nın eğitimi ona dayanıyor.
Fransa herkesi alır.
Orada biliyorsun Ö S Y M yok.
Yok.
Tabii. Herkesi alıyor.
Ne yapıyor?
Herkes giriyor, patır patır döküyor.
Herkesi alıyor. Bir çaktırıyor. Ve çaktırma da amansızlık, hukuksuzluk aslında, adaletsizlik diyelim. Şuradan belli. Yani bu sene e, sekizler attığı kadar atmak gerekiyor. sekiz alanı koyuyor, yedi onda dokuzu atıyor. Gelecek sene sayıya göre bu yedi buçuk olabilir. Yani böyle şeyler yapıyorlar hukukta ve tıpta. Ama başka çare yok. İsteyen gelecek oraya, deneyecek. F K B'siyle bilmem nesiyle. İşte diyecekler ki cesaretin kırılmalıdır. Çıktı sen başka yere.
Hadi güle güle.
İki tane hakkım var.
Eskiden teknik üniversitede baraj vardı.
Hmm.
İkinci senenin sonunda imtihana, öyle mi?
Hukukta da vardı. Tabii Ankara hukukta da.
Bak onu mu? İmtihana girerdin. Çakarsan başa dönerdin. Tekrar iki sene okuyorsun. İkinci defa çakarsan hadi güle güle.
Yallah.
Güle güle derler.
Bir daha üniversitenin kapısından giremiyorsun. Bu aklı başında bir şey. Bugün E T H'da, ki benim oğlum E T H'da Asım orada okudu. Hmm. Aynı baraj vardı. Yani Asım'ın bazı arkadaşları barajdan döndüler. Ve gittiler. Giremediler. Dolayısıyla üniversitede, üniversiteye herkesi alacağız. Üniversiteden herkesi mezun edeceğiz. Bu Amerikan kafasıdır. Ve çok kalitesiz adamın yetişmesine sebep olur.
Herkes de mezun ediyorlar ama hayır, orada hayat deniyor buna. Aynı diplomayla gelen herifin biri bilmem ne oluyor. Öbürü department store'da tezgahtar şefi oluyor neticede.
Evet.
Ama o Amerikan hayatı, onun kendi acımasızlığı, kendi promosyon kuralları buna fırsat veriyor. Bizde böyle de olmuyor. Tepeye oturuyor herifler.
Evet.
Allah Allah.
Yani diplomalıyım diye elin cahili geliyor bir yere yerleşiyor.
<laughs> Diploma alayım diye partisini falan biliyor, anladın mı grubunu?
Bundan, bundan sonrasını alalım.
<laughs>
Bak ne diyor? Bu takdirlerimle beraber istisna teşkil etse de haberdar olduğum bir eksiğe ait tavsiyeyi burada söylemeyi gerekli addederim. Yaşamın her çalışma safhasında olduğu gibi özellikle eğitimde disiplin başarının esasıdır. Ya ben bunu kendi hayatımdan biliyorum. Disiplinsiz olursan kardeşim hiçbir şey yapamazsın.
Hiçbir şey olmaz abi. Hiçbir şey olmaz.
Atatürk eğitimde disiplinin esas olduğunu addediyor. Ve bizim bugün,
Evet, yani batılı, eski batılı öğrenci tipi en azından şeydi yani e, böyle e, anksiyetesi olan, hani çalışmak istemese bile ne yapıp edip zorla çalışan, işte bir şeyi mutlaka yetiştiren falan, bu çökmeye başladı yani her yerde.
evet, ya ben bir örnek vereyim size. Benim iki hocam, iki İngiliz bunlar. Diyorlardı ki bizim zamanımızda lisans İngiltere'de jeoloji üç seneydi. Üç sene, ha, üç sene
Almanya'da öyleydi.
Hep
boyunca sıfır imtihan. İmtihan yok. Üç sene sonunda bir imtihan.
Geçtin geçtin.
Geçtin geçtin geçmedin hadi güle güle.
çok merhametsiz. Almanya'da da öyleydi.
Almanya'da öyle.
Çok merhametsiz ama yani benim iki hocam, ben Amerika'da okudum, iki tane İngiliz'in yanında okudum. Ya o iki tane İngiliz, İlber, Amerika'yı parmaklarında döndürüyorlar.
Tabii dön.
Müthiş herifler.
Her zaman öyle.
Yani üniversite sistemi bebeği havuza at, yüzdü yüzdü.
Yüz mü de öldü.
Yüzerse bize yüzmedi, hadi güle güle ne yapalım? Yani ben teknik üniversiteye gelen öğrencilere diyorum, yani diyorum teknik üniversite gelenekleri gereği pek sizden ilgilenmiyor diyorum.
Diyorlar evet.
Hmm. Siz kendinizle ilgileneceksiniz. Başarılı olursanız teknik üniversite sizinle iftihar eder, çok memnun olur. Başarısız olursanız unutur sizi. Düşünmez bile diyor. Üniversite sistemi böyle çalışır. Atatürk'te bakın diyor. Disiplin olacak. Kendi kendine bakacak.
İlk seneyi koymuş gene paramız yok diye.
Evet.
Paramız yok atalım diye.
Bundan sonrakini alayım. Şimdi gene bin dokuz yüz on dörde dönelim. Bak ne diyor? Ordunun selametini vicdanen düşünen namus ve ahlak sahipleri dalkavukluk etmezler. Mükemmel ahlak sahipleri genellikle barış ve düzen zamanında iltifatlı bakışlarını üzerlerine çekmekten ziyade önleyen bir şekilde sözlerini kullanırlar. Bir felaket görünüyorsa, bir zayıflık görüyorsa bunu söyleyeceksin, önleyeceksin diyor. Sonra ne oldu sizce malumdur. Denildi ki bu yükselen feryadın manası yoktur. Bu lüzumsuz bir gayret aşırılığı ve belki deliliktir. Kendinden bahsediyor. Kendi çünkü bir sürü şeye itiraz ediyor. Ona deli diyorlar, ne lüzumsuz laf ediyorsun diyorlar.
Yok yok. O feryat delilik değildi. O feryat bugünkü felaketi vicdan gözü ile ve akıl gözü ile görebilmekten kaynaklanan acıların tepkileriydi. Bir gün işittim ki vatanım Selanik ve orada anam, babam, kardeşim, bütün akraba ve taallukatım, mahiyetlerini anlattığım için vatanımdan kovulduğum zevat tarafından düşmana hibe edilmişti. Bu müthiş bir laf var. Ben diyor bütün bu eksikleri bilmem neleri söylüyordum. Beni dinlemeyenler diyor, beni kovdular. Yani köye gitti, Trablus'a gitti. Ve diyor Selanik düşmana teslim edildi. Abdülhamit biliyorsun gelmişler Alatini Köşkü'nde. Demişler sizi Haşmet Maap tahliye edeceğiz. İstanbul'a gidiyor. Niye demiş Abdülhamit? Demiş düşman geliyor. Abdülhamit demiş siz zabit değil misiniz? Demiş. Düşman geliyorsa bana da bir silah verin çarpışarak. Ölelim bari demiş. Atatürk aynı şeyi söylüyor.